Ne yaptın sen? Kamyonun kasasına vinçi mi koydun? Arkadaşlar bakın. Vinç kamyonun kasasına binmiş. Arkadaşlar vinç bozulmuş, tamire gitmesi gerekiyor. Çocuklar onu tamire götürüyoruz biz şimdi. Bozulmuş çünkü. Yavuz Emre onu tamire getirdi. Şimdi tamir ettirecek değil mi?
Ama şimdi kötü kamerayı.
Hadi götür bakalım, daha gelmemişiz. Gidiyoruz biz. Evet.
Kanalın
Çok ağır değil mi?
Kanalın benzi bitmiş.
Benzini bitmiş, hay Allah. Benzini bitmiş kamyonumuzun.
Bitmemiş.
Bitmemiş mi? Sen de hep çok şaka yapıyorsun bana. <laughs> Ah, ah, ah. Aa, çocuklar. Vinç indi bile, gördünüz mü?
Geldi.
Sen onu nasıl kucağına alıyorsun o kadar ağır vinçi? Çok güçlüsün sen. Yavuz Emre çok güçlü arkadaşlar. <gasps> Kamyonu bile kaldırabiliyor. O kadar güçlü ki. Yavuz Emre çünkü bütün yemeklerini yiyor. Kaslarını göster. Göster kaslarını bana anneciğim.
Alkış.
Bak, bakın gördünüz mü? Yavuz Emre'nin çok güçlü kasları var arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, günaydın. Ben burada sürpriz hazırladım. Yavuz Emre uykudan uyanınca bu sürprizleri görecek ve çok mutlu olacak. Bakın onu burada kim bekliyor? Ay ne kadar güzel sürprizler var burada. Ayıcıkla Pofuduk'u buraya koyabilir. Sonra onları parka götürürüz. Çok heyecanlı olacak. Şimdi Yavuz Emre'yi çağırayım, olur mu? Yavuz Emre! Yavuz Emre gel!
Geliyorum.
Sürpriz!
Aa!
Aa, burada ne var?
Aa!
Bak zaten ayıcıkla Pofuduk Yavuz Emre'nin yatağında yatıyordu.
Ayıcıkları koymak için.
Onlar Yavuz Emre'nin arkadaşları. Şimdi beraberce parka gideceğiz. Bak vinç getirdim. Sana büyük bir kamyon getirdim.
Yan tarafından geçince.
Aa, ayıcıkla Pofuduk bindi bile kamyona. Gidiyorlar şimdi onlar. Nereye gidiyorsunuz? Çocuklar bakın ne kadar eğlenceli. Ay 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 kamyonumuza bakın. Ha, böyle devriliyor bile, kasası bile açılıyor. Koşuyoruz, koşuyoruz, koşuyoruz. Şimdi diğer oyuncaklarımızı alacağız. Şimdi de vinçimizi alıyoruz. Ay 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 Batman'imiz, Batman'imiz. Bak şimdi yavaş yavaş götür. Vinç öyle çekilmez. Çocuklar bakın Yavuz Emre nasıl çekiyor vinçleri arkadaşlar. Vinç nasıl gidiyor gördünüz mü? Tersten yani geri geri gidiyor arkadaşlar. Aa, robotumuz da burada çocuklar. Bakın Transformers robotumuz. Aa, baksana onu dönüştürmeliyiz ve kamyonun kasasına koymalıyız onu.
Yavuz Emre onu kamyonun kasasına koyabilirsin. Ve bizim kamyonumuz bu çok ağır. Bak bunları taşıyabilir. Bunları koysana kasasına.
Tamam.
Bak bak şunu. Kamyonun kasası çok güçlü. Bunları taşıyabilir.
Tamam.
Hadi koy bakalım taşısın. Arkadaşlar bakın şimdi bunları kamyonun kasasına koyacağız. Bunu da koy anneciğim. Bak burada burada gel. Al bunu da koy. Evet arkadaşlar bakın. Gördünüz mü kamyonumuz ne kadar güçlü. Oo süper süper.
Ay, Pofuduk ezdi.
Aa, aa, Pofuduk'un üstünden geçmesin sakın. Ay Pofuduk üzülür. Yazık ona. Pofuduk sen yere düşmüşsün.
Ah, robotun üstünden geçiyor.
Ay düşme düşme Pofuduk. Aa Yavuz Emre bunun içinde bir şey var. Baksana burada ne var? Bir şey koymuşlar içine, onu alsana. Baksana orada ne var? O ne? Ah düştüler.
Bak annesi ne yapacağım bak kamyona, kamyona bak ne yapacağım şimdi bak.
Ne yapacaksın? Kamyonu süsleyecek misin babası? Bak.
Kamyona.
Aa!
Böyle. Gülen surat, üzgün surat.
İnanmıyorum.
Bir tane daha.
Çok güzel oldu. Kamyonumuzu süsledik arkadaşlar.
Bir tane de böyle.
Bak şurada bir şey var. Şu çıkmaz mı? Bu ne? Gördünüz mü arkadaşlar?
Bunu kim koymuş olabilir buraya?
Onu oraya kim koydu?
Ben biliyorum.
Onu Yavuz Emre koymuş. Sen onu oraya niye koydun? Nasıl çıkaracağız şimdi? Çıktı. O nerenin? O neyin o?
Traktörü.
Traktörün, evet. Sen traktörünü de hatırlıyor musun?
Traktörün egzozu değil mi babacığım o?
Aa, traktörümüzü de çıkartalım arkadaşlar. Onunla da oynayalım. O aşağıda depoda biliyor musunuz? Vinçle bak, bunu vinçle babası çekin hadi. Vinç bakalım bu kocaman kamyonu çekebilecek mi?
Hadi getir gel vinci.
Üstüne de bak ağırlıkları koyalım. Evet şimdi deneme yapacağız.
Vinci getir gel.
Arkadaşlar bakın bu çok ağır oldu şimdi. Vinç'i getir, vinçle çekeceğiz kamyonu. Koş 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 hadi. Getir vinçimizi anneciğim.
Getir.
Baban yardım etsin sana.
Çekme atını getir.
Hadi evet bak işte böyle. Şimdi bunu takacağız buraya ve vinç onu taşıyacak arkadaşlar.
Çek.
Çek şimdi vinçi hadi. Vinç vinç olmaz.
Vinci çekeceksin.
Arabayı değil.
Vinci çekeceksin. Vinci çekeceksin.
<laughs> Kamyonu değil. Vinç çekecek kamyonu.
Vinci çekiyor. <laughs>
Aa, kim kimi çekiyor ya? <laughs>
Yavuz.
Bütün yükleri dolduralım kamyona. Pofudukla ayıcığı da koyalım.
Dur dur ben çekeceğim şimdi dur.
Ondan sonra onu çekelim, olur mu?
Hadi.
Hadi. Bir, iki, üç. Aa çekiyor, gördünüz mü? Vinç nasıl kamyonu hareket ettirdi. Bir şey söyleyeceğim. Yavuz Emre'yi bile çeker. Babası istersen onu oturtturabiliriz.
Evet. Hadi otur sen üstüne. Gel.
Sen otur bakalım kamyona.
Gel kamyona sen otur.
Baban seni çeksin şimdi vinçle. Ay, arkadaşlar çok heyecanlı.
Gel kamyona oturabilirsin.
Şimdi Yavuz Emre'yi çekecek vinç.
Otur bakalım. Otur otur otur.
Yaşasın. Dur dur otur.
Ben çekeceğim şimdi dur.
Bekle bak şimdi düdüt parka gidiyoruz. Düt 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 düt. Bak şöyle çek. Babası arabayı yürüt. Ha. Çek bakalım. Hadi gidiyoruz.
Çok ağır oldu annesi gitmiyor.
Gitmiyor mu? Yardım lazım. Yardım lazım.
Gitmiyor.
Aslında giderdi babası. Bence bir kere daha denemelisin. Gidecek o bak şimdi. Çocuklar. Bir dakika dur anneciğim bekle.
Otur otur çekeceğim. Otur.
Baban seni çeksin. Neden kızdın?
Hayır ya, inmeyecek, inecek o.
Aa, Yavuz Emre neden kızdı acaba? Ne güzel gidecektik şimdi kamyonla. Kamyona binmiştik gidiyorduk aslında.
Çekemedim.
Çekemedik onu. Fatih Selim gel seni çekelim. Yavuz Emre istemiyor. Arkadaşlar Yavuz Emre kamyonda gitmek istemiyor. Aa istiyor. Yavuz Emre istiyor gitmek.
Gök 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 gök.
Hadi gidiyoruz o zaman, çekelim. Arkadaşlar vinç bakalım Yavuz Emre'yi çekebilecek mi? Evet bakın bakın çekiyor, gördünüz mü?
Gök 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 gök.
Güçlü. Vinçimiz ne kadar güçlü arkadaşlar.
Evet, seni çekebildim.
Ya harika gitti.
Ben, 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 ben.
Sen de mi yapacaksın?
Sen çekeceksin, gel sen çek hadi.
Hadi sen çek şimdi. Sıra Yavuz Emre'de. O zaman pofudukla ayıcığı koyalım. Pofudukla ayıcığı koy şimdi içine. Onları çekelim.
Pofudu koyalım, ayıcı koy babacığım.
Evet.
Aa, nasıl çalıyor?
Kornası da çalıyor evet.
Kornası çalıyor.
Şimdi çek bakalım anneciğim hadi.
Ha çek.
Onlar gitsinler. Ama böyle oturtulur mu ya? Dışarıya baka baka gitsinler. Güzel güzel gitsinler. Şöyle otursunlar bak.
Hadi.
Evet böyle olmalı. İşte bakın şimdi.
Ha çek bakalım.
Çek bakalım vinç'i. Ha vinç'in şoförü <laughs> olmaya karar verdi.
Önce yerine otur.
Evet evet işte bu.
Ben.
Evet, gidiyor.
Harikasın. Çok güzel gidiyorsun. Oldu mu?
Evet, kornasına basıyoruz şimdi.
Kornası bakın çocuklar burada. Bak sesi duyuyor musunuz?
Sonra, sonra, sonra,
Bak.
Direksiyonu var orada.
Direksiyonu var. Bakayım içini ben de göstereyim.
direksiyonu da.
İçine bakabilir miyim?
Bak hadi.
Bakabilir miyim içine?
Koltukları var.
Bir dakika şuradan bakayım direksiyonu var mı? Aa evet orada direksiyonu var.
Bak burada direksiyonu var. Koltukları var.
Koltukları var iki tane. Bir sürü evet. Çok güzelmiş.
Baksana.
Çok beğendim arkadaşlar. Çocuklar vincimizi gördünüz. Pofuduk'la ayıcığı gezmeye götürecek.
Evet.
Vinç onları çekecek. Hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz.
Bay bay arkadaşlar. Bay bay.
Hoş.
Bye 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 bye.
Bay bay çocuklar. Hoşça kalın.
Bay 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 bay.
Bye bye bye.